Termal mesler üzerine mes olunur mu? Dik duruyor, su geçirmiyor ancak çorap şeklinde.
Ee, kişi ayağına giymiş olduğu mes üzerine mes vermesi, e, yani ayağını yıkanma farziyetinin düşüp de üzerine mes vermesiyle abdestinin geçerliliği şüphesiz dinimizin kişiye sağlamış olduğu bir kolaylıktır. Evet. Ancak ayağa giyilen meste belli başlı şartlar aranır. E, bu şartlar Hanefi mezhebi zaviyesinden meseleye baktığımız zaman işte e, Ebu Hanife'ye göre en azından alt tarafının deriyle naillenmiş olması, yani deri tabakayla kaplanmış olması, belli bir mesafe yürümeye e, muktedir olması ve ıslaklığı derhal altına ulaştırmaması. Ancak İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed Rahimahumullah ise e, altının naillenmiş olması, yani deriyle kaplanmasını şart koşmuyor. Ebu Hanife'nin ilk görüşüne göre bu şart iken daha sonradan Ebu Hanife Rahimullah da bu görüşünden döndüğü Hanefi kaynaklarında vardır. Özellikle Seraksi El-Mebsut isimli eserinde bu konuyu açıkça beyan ediyor. Dolayısıyla burada aranan şartlar deri olma özelliği yoktur. Yani deri olma şartı yoktur. Yeter ki onun da belli bir mesafe yürümeye e, mukavemetli olsun, elverişli olsun, da, da sağlam olsun, dayanıklı olsun.
Elverişli olsun. Yırtılmasın.
Ve e, ayakta kendi kendine durabilir demek, giyilen ayakta kendi kendine durulması demektir. Yoksa böyle bir kenara koyduğun zaman orada kendi kendine duruyor anlamında değil. Yani bağlamaksızın ayağınıza giydiğiniz zaman ayağınızda durabiliyor anlamındadır.
Sarması lazım. Evet.
E, böyle olsun. Bir de su geçirmeme demek onunla dereye girdiğin zaman ayağını ıslatmayacak anlamında değil.
Değil.
Ee, onun üzerine mes verdiğiniz zaman o ıslaklığı derhal aşağı iletmeyecek. Yani alt tabakaya iletmeyecek. Mukavemetli olacak, giriftar olacak anlamındadır. Bu şartları içine alıyorsa o kişi o mesli kullanmasında bir sorun olmayacaktır. Bildiğimiz kadarıyla da piyasada satılan çorap meslerde de bu özelliklerin birçoğu, hepsi yani daha doğrusu vardır. Sadece deriden değildir. Ki deri olması da Hanefi mezhebinde tercih edilen görüşe göre şart değildir. Dolayısıyla bir sıkıntı olmayacaktır.